Herkese merhaba. Bugün Çukur dizisinin ekrana döneceği tarihi açıklayacağım. Show TV ekranlarının sevilen dizisi Çukur, koronavirüs salgını nedeniyle geçtiğimiz sezonu erken bitirmek durumunda kalmıştı. Dizinin takipçileri ise yeni sezon tarihini merak ediyorlardı. Konuya ilişkin yapımcıdan resmi bir açıklama gelmedi. Fakat dizinin 7 Eylül 2020 Pazartesi günü 4. sezon 1. bölümü ile ekranlarda olması bekleniyor. Çukur'un 94. bölümü Selim Koçovalı'nın ölümüyle başlayacak ve daha önce açıklandığı üzere, karaktere hayat veren Öner Erkan diziden böylelikle ayrılmış olacak. Güncel bilgilendirmelere göre dizinin yeni sezon kadrosuna İrem Sak dahil oldu. Sizler de Çukur dizisinden ayrılacak ve gelecek oyuncuları ve merak ettiklerinizi aşağıdaki yorum kısmına yazarak bize sorabilirsiniz.